Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Men temesseke bis sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid. Yani fesad-ı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse, sünnetime uysa, benim yolumu takip etse 100 şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Evet, ümmetin fesadı zamanında ki tam fırsatın elde olduğu bir dönem. Evet, sünnet-i seniyye ittiba mutlaka gayet kıymetdardır. Hususen bid'aların istilası zamanında sünnet-i seniyye ittiba etmek daha ziyade kıymetdardır. Hususen fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyyenin küçük bir adabına müraat etmek, Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu yaptı diye en küçük bir adaba riayet etmek bile ehemmiyetli bir takvayı, Allah'a karşı büyük bir saygıyı, sevgiyi ifade eder ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. Doğrudan doğruya sünnete ittiba etmek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getiriyor. Yani otururken hani su içeyim diye bir insan düşündüğü zaman bu hatırlama bile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bu iş onu hatırlatıyor ki o hatıradan o hatıra, o ihtardan o hatıra bir huzur-u ilahi hatırasına inkılap eder. Yani Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünmesinden dolayı yaptığı bir işten ötürü Cenab-ı Hak akla gelir. Zira Hz. Muhammed'i yüksek mertebeye çıkaran onun Allah'a olan bağlılığıdır, ona elçi olmasıdır. Onun için elçisini sevdiğini saydığınız nispette Allah'ı seviyor ve sayıyor olacaksınız. Ki bazıları bunu anlamadıkları için haşa sanki peygambere fazla saygı, fazla sevgi acaba onu haddinden fazla bir manaya getirir mi diye Efendimiz buyurmuş sadece sakın beni Hristiyanların yaptığı gibi bir şekilde medh-u sena etmeyin. Onlar Hazreti İsa Allah'ın oğludur demişler. Hani bunu demedikten sonra İmam-ı Buseyri'nin de ifade ettiği gibi bundan sonra ne dersen, nasıl översen öv, bu elbette ki Hazreti Muhammed ona layıktır ve insan da ondan sevap alır. Hatta en küçük bir muamelede, hatta yemek içmek ve yatmak adabında sünnet-i seniyye müraat ettiği dakikada o adi muamele, o basit adetten olan muamele, o fıtri amel iş sevaplı bir ibadet ve şer'i bir hareket oluyor. Çünkü o adi hareketiyle, o adetten olan hareketiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittibanı düşünüyor.
Ve şeriatın bir edebi olduğunu tasavvur eder. Ve şeriat sahibi o olduğu hatırına gelir. Ve ondan şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'a kalbi müteveccih olur. Bir nevi huzur ve ibadet kazanır. İşte bu sırra binaen sünnet-i seniyye ittibaı kendine adet eden adatını ibadete çevirir. Bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir. İkinci nükte, İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki demiş ki, ben seyr ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli sünnet-i senniye ittiba etmeyi esas-ı tarikat ittihaz edenleri gördüm. Yani iki grup evliya vardır diyelim. Tabii çok gruplar vardır. Ama o evliyalardan bazıları tarikat adabı içerisinde bir yola gidiyorlar. Öbürü ise Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini, onun yolunu esas alarak gidiyor, yürüyor. İşte bunları, bu Resulullah'ın sünnetini esas gaye edinen, hedef ittihaz edenleri gördüm ki onlar evliyaların en parlağı, en haşmetli makamlara sahiptirler. Hatta o tabakanın ami evliyaları, sünnet-i seniyeye ittibaı esas meslek edinenlerin en aşağı derecedeki olan ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu diyor bir tarikat kahramanı İmam Rabbani. Evet, Müceddidi Elfisani İmam Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniyyeyi esas tutan Habibullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır. Resulullah'ı sevdiği nispette Allah'ın sevgisini kazanır ki o ayet biraz sonra Üstad açıklar, onu ifade ediyor. Üçüncü nükte,
Hocam bir saniye. Şimdi burada yani tabii sünnete muhalif demiyor üstad da sünnet dışı tarikat ehli var mı? Yani tarikat adabı, diyelim ki zikirleri, tesbihleri, hani sünnete muhalif değil de nasıl oluyor bu?
evet, tabii değildir tabii. Fakat Üstad, evet, hani Üstad diyor ya, bütün hak tarikler asıl kaynakları, mercileri Kur'an'dır, sünnettir tabii, bunda şüphe yok.
Yani bunu burada nasıl anlayabiliriz bunu? Evet.
Fakat kelamcılar, İslam mütekellimleri ve ehli tasavvuf, ehli tarikatın mesleklerine insan fikriyatı da karışmış.
Hmm.
Diyelim ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam 5 vakit namazdan sonra 33'er defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber bu tesbihleri çekmiş.
Hı hı.
Ehli tarik bu tabi bir kısmı hani böyle üstadın şimdi ifade ettiği manadaki kimseler bunu pek kale almaz.
Hı hı.
Tesbihi belki yapmaz. 2 saat sonra bir yerde oturur 1000 defa Subhanallah çeker.
Hmm. Anlaşıldı.
İşte bu sünnet-i seniyye esas ittihaz etmemiş. Burada en önemli bir örnek yine Üstad Hazretleri'dir. Mesela Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri hani o zaman maddi hastalıklar, taun, veba gibi hastalıklar vardır. O Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi kulli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiren kesiren amin diye bir salavatı şefaatçi yapmış. Ya Rabbi bütün hastalıkların ve bütün ilaçların sayısı kadar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam eyle diye bunu şefaatçi yapmıştır. Ama bunu normal, o da ehli tarik, bir tarikat kahramanı, bir müceddittir. Fakat bunu sünnet-i seniyye ile irtibatlandırmak için hemen tesbihatın içerisine koymuştur.
Hmm.
Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber dua ettikten sonra onun devamında salavat koymuş ki o sünnet hala devam ediyor hani burada. Üstad da ki tercüman-ı İsmi Azam ve İsmi Azam'ın duası ayrıca hani Subhaneke ya Allah-u Teala ya Rahman veya ya Cemil ya Allah. Mesela bu duaları benzeri diğer bazı dualar vardır ki Üstad da bunları başka zaman çekin, başka zaman okuyun demiyor. Hemen bu tesbihe bağlantılı olarak, tesbihat-ı nebeviyeye bağlantılı olarak okunmasını istiyor ki aynı şekilde Serzakiri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olan bir halkayı zikrin içerisine girsin.
Hmm. Anlaşıldı.
Bu bir tesbih. İşte sünnet-i seniyye murad böyle bir perspektifte olduğu takdirde doğrudan doğruya Resulullah'a esas alıyor. Öbürü kendi şeyhini esas alıyor. Onun söylediği duaları esas alıyor. Ki Üstadımız burada diyor, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın velayeti nasıl ki bütün velayetlerin fevkindedir, velayet cenahı bile, aynı şekilde onun evradı dahi diğer bütün evratların fevkinde bir kıymeti, bir değeri vardır.